Enes ve Talha kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes.
Ben Talha.
Bugün sizlerle birlikte Dream League'i arkadaşlar bildiğiniz yeniden başlatacağız ve o takımlarla oynayacağız arkadaşlar. O ne takım yani oyuncularla maç yapacağız arkadaşlar. Serüvenimiz tabii ki de bitecek ama bitmeyecek aslında. Ben onları silip yeniden Türkiye'deki oyuncuları alacağım arkadaşlar. O yüzden atlamadan zıplamadan hemen izleyin arkadaşlar. Şimdi Liverpool'la maçımız varmış en son. Arkadaşlar kadroyu göstereceğim ve önceki kadroyu göstereceğim arkadaşlar. Kaptan Soyuncu diyor.
Sildi mi?
Soyuncu herhalde, bilmiyorum. Şimdi gidelim hemen. Arkadaşlar şimdiki kadromuz arkadaşlar, tabi yedekler de var. Agüero, Messi, Daniel ve Ronaldo, o kadar yüzük yaptık arkadaşlar ve bunların hiçbiri olmayacak arkadaşlar birazdan. Liverpool'la maçımız var arkadaşlar. Korona'yı almıştık arkadaşlar bir dahakine ve sattık. Şimdi seçeneklere gidiyoruz. Yeniden başlat tuşu var.
Ben bak.
Sen başlatacaksın. 3 2 1 bas.
2.
Ve yeniden başladı. Arkadaşlar Gareth Bale'ı görüyoruz. Yes, yes, sen çok iyi bir şey oldu. Bizim futbol eskilerde kaldı. Yerli ligin tarihi oldu. Artık dünyanın dört bir yanından gelen en iyi takımlar küresel Dream League 6 kümesinde rekabet ediyor. Kimi seçelim? Pepe. Bizde Pepe vardı ya. Pepe'yi seçeyim mi? Var ya, bizde olduğu için seçiyorum. Ramsey, oo, Busquets çok iyiler var da. Pepe, sadece Pepe var şu an bizde olan. Uf ya, Busquets seçesim var da. Pepe, Pepe. Pepe'den vazgeçmem hemen. Şimdi Pepe'yi seçtik. Arkadaşlar yine paramız tabii ki şey. Aha, gizli oyuncu var. Messi. Buradan şeyler var. Kesin Ronaldo'dan gizemli oyuncu. Arkadaşlar kimle maçımız var? En başta ona bakayım. Hatras. Kaçtık Allah aşkına. Şimdi yüzükler olsak bunları 15-0 falan yenerdik yani.
Şu an bizde bir 80.
Tamam diyelim. Boatron, Boatron, Tuatron bir şeyler bir şeyler. Şunları güçlendirelim. Ay ben bunları güçlendiremedim ki. Güçlendiremiyoruz. 57, 69, bir 82'lik Pepe var.
Alsana.
Ha, oyuncu mu alacağız?
Evet.
Bir tane alayım mı ya? Bir tane.
Hayır, ben bir.
Dur. O da kim olsun biliyor musun? Hakan alayım mı? Hakan. Hakan. Çalhanoğlu'yu alacağım o da.
Ya, bir sürü al ya.
Sadece bir, hayır. Sadece bir tane. Ay, alamıyor mu? Neden?
Param çok.
Param çok hocam.
O kaç lira?
Yeterli para yok. Nasıl yani? Dur. Bir dakika. Hakan bak, yeterli para nasıl olmuyor? Ha, param şey. Dur şuradan alalım. Yok ya, bunları da mı alamıyoruz?
Nasıl ya? Ya burada param var ya.
Eyvah. Eyvah.
Ana.
Messi.
Messi'yi de mi alamıyoruz? Bir dakika.
Messi olmazsa biterim ben ölürüm.
Direkt gelelim şuradan. Ya yuh ya. Kolonya'yı da alamıyoruz. Ronaldo'yu da alamıyoruz. Şunu. Bunu alabiliyoruz be.
Aldık. Yes be.
Dur bu ne? Bak güzel bir şey vermezsen.
Korona.
Bu ne be? 76'lık.
Bu arada Enes gelseydi.
Bizi mi kandırıyorsun? Dur. Hepsini alamıyoruz mu şimdi? Dur. Ha, ilkimizi almadan Ronaldo'yu aldım. Dur. Ronaldo'yu satıyorum arkadaşlar. Ronaldo'yu kesinlikle satıyorum. Arkadaşlar gözün Ronaldo'yu sattım şimdi. Kimdi ya? Hakan'dır. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakim Ziyech var. Aldık Hakan'ı. Şimdi arkadaşlar şimdi buradan
Kim alsak?
Hakan'ı oyun alacağız. Şu 57'liği çıkartalım bir kez. 59 57. Tamam.
Başladık.
Şimdi başlıyoruz.
Niye oynuyorsun?
DMFC Hearts'a karşı 3 2 1.
Bir sensin.
Yeter, bir tane alıyoruz.
Enes
Enes Ünal'dan. Hayır, şimdilik sadece bugünlük. Yani bugünlük diyorum.
Bu maç.
Bu maçlık bir tane alabiliyoruz sadece. Ha, nasıl olacak ya, çok merak ediyorum. Bunlar hiç koşamıyorlar ki. Beatron.
Nereden iyi oynuyormuş.
Beatron iyi oynuyor, evet. Şimdi bir şut. Nereye attı ya? Şimdi
Arkadaşlar devam ediyoruz.
arkadaşlar serbest vuruş verdi. Burada ben bekledim <laughs> biraz. O yüzden serbest vuruş Pepe kullanıyor. Dur Hakan neredesin? Oradan Hakan yapıştırır. Şimdi yüzlük Hakan olsa üf, ama yine atarız şimdi. Hakan 10 numara 5 yıldız. Hakan şimdi bak vurdu. Ah be, olmadı. Şimdi yeniden Hakan kaleci. Beatron kaleci, ne oldu bir şey. Kalecide kaldı top. Beatron sonra kaleci. Dakika 14. Şimdi Barisic. Barisic döndü ona. Hakan Çalhanoğlu offside. Arkadaşlar serbest vuruş kullanılıyor şimdi. Dakika 25. Vuracaklar zannettim ya. Şimdi Hakan. Hakan Çalhanoğlu geçti ortaya. Ortada kim var? Var mı birisi? Barisic! Nereye atıyorsun ya? Şimdi Beatron. Gördüm onu. Sen Hakan'ı gör. Hakan. Hakan gol. Hakan ve gol. Hakan Çalhanoğlu 79'luk. Çok güzel gol. 1-0. Arkadaşlar devam ediyoruz. Dakika 45. Gol 1 var arkadaşlar. Barisic. İleri doğru Hakan. Ah be, gelmedi. Arkadaşlar siz merak etmeyin, ben alacağım şeyleri, Türkleri hep. Formayı da değiştireceğim arkadaşlar. Sadece bu maçlık arkadaşlar, böyle bu videoluk. Şimdi Oyenala. Oyenala. Dışarıda güzel vurdu ama olmadı.
Şimdi dön ona Hakan Çalhanoğlu mu? Evet Hakan. Govin döndü geri Gueye. Gueye ne ya? Gueye. Döndü. Busin. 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 Busin döndü oraya Lara. Lara. Şimdi yeniden oraya Lara. Açtı ortasını ama olmuyor. Şimdi Orellana. Orellana döndü. Busin ama offside. Dakika 71. Guevin. Beaton. Orellana. Döndü geri. Barisic. Breton.
Hakan.
Breton. Gueye. Gueye. Yaptı arabasını Busin. Busin. Ya Busin be.
Hakan Hakan daha iyi.
Şimdi yüzükler olsa 15 15. Kaç tane atağım var? Adamların bir tane bile atağı yok ya. Atak şeyine baksak.
Kim attı
Gueye. Hatırlamıyorum. Hakan mı attı? Hakan attı herhalde. Hakan attı zaten. Hakan atsın diye ya.
Şu an en iyisi Pepe bence.
Pepe'nin iyisi. Var ya orada şeyi de alabilirdim.
Hakan.
Ama Pepe bizden olduğu için Hakan 79'luk.
Hı.
Yüzlük olsa. Şimdi Hakan. Hakan vur oradan. Vurur oradan. Üf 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 üf. Gol gol gol. Arkadaşlar bütün kaydettiğim goller gittiği için o yüzden bu golü kaydediyorum arkadaşlar. Gol güzel. Hakan Çalhanoğlu'dan olursa zaten bütün goller güzel olur. Ve maç bitiyor. Maçın adamı 2 gol atan Hakan Çalhanoğlu, ikinci sıradayız. Dream League ve Rock'da karşısında maçımız var. Guedes, Messi, Ronaldo, Neymar Junior. Şimdi arkadaşlar zaten bu maçlık sadece bu. Arkadaşlar görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.